çalışacak abi. 15 gün bir çalışma. Polat şey Bu, evet. Bey bir saniye. Siz kalede <laughs> yok musunuz? Profesör. Arkadaşlar <laughs> Kendi kalemizi aldık hocam. Hocam oldu arkadaşlarım. Ayağınıza sağlık. İyi bir maç çıkardık. Teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun var olun. Bravo hocam. Bravo hocam. Başında 5-0 mu Polat Bey? 5-0 hocam. Böyleleri 2 bin attığını söyleyebiliriz. Tabii ki söyleyebiliriz. Şampiyonluklarda da gelmiş söyleyeyim. Evet şampiyon olmuşlar da. Evet. son şampiyonluklarımız var. Evet. Yöneticilerimiz sporcu kardeşlerimiz. Van'da olmaktan sayın valim. Projemize destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her zaman şu cümleyi söylüyoruz. Ankara, İstanbul, Bursa, Antalya'da futbol oynamak kolay. Ama önemli olan doğuda futbol oynamak. Futbolda engelli kardeşlerimizle bir araya gelmek. Bu projeye destek verdiğiniz için şahsın, milli takım adına ve federasyon adına teşekkür ediyorum sayın valim.